Selamünaleyküm bremınlar. Bugün sizlerle beraber Stream Life Simulator oynayacağız arkadaşlar. Yani market oyunu oynayacağız. Başlayalım. Burası bizim evimiz ama evde hiçbir bok yok. Abicim insan bir tane böyle, yani Allah rızası için bir tane koltuk katar. Ne bileyim televizyon katar. O tuvalete sıçacağımız yer bile yok arkadaşlar. O kadar fakiriz yani. Bu evi kim yaptıysa onun götüne koyayım ben. Hangi piç yaptı bu evi ya? Şimdi dışarıya çıkalım biz. Evet, bu bizim arabamız. Ya giden bir. Ne tuşuna basarak telefonu kullanabilirsiniz. Tamam. Ben arabaya binmek istiyorum. Uy, ne kadar güzel araba. Bas gaza. Benim dükkanım neredeydi ya? M tuşunda dedi. Yak. Bu nasıl bir harita? Ben neredeyim anlatayım? Ya bu nasıl bir harita ya? Götüyle yapmış haritayı anlatayım. Kolay gelsin Mehmet abi. Ben buradan sol. Vaa, dön lan dön. Araba dönmüyor ya. Doğru gidiyoruz. Dur bir dakika ya. Bir daha haritaya bakacağım. Şimdi evden çıktık. Lan dur, araba gidiyor, dur dur. Amına koy. Aa dursana. Araba durmuyor lan. İki ekmek aldım. Saat on bir oldu, biz daha aşağı dükkanımızı anlatayım. Ama gerçekten bu haritayı yapanı bulmak lazım ya. Abicim dön artık, dön. Sen kim Mehmet abi? Aa dur lan, biz geri eve dönüyoruz. Aha burası. Lan dur. Evet, çok güzel bir park ettim. Arabamızı park ettik arkadaşlar. Çok güzel park etmişiz maşallah. Duyduğuma göre sen bizim dükkanında iş yapıyorsun. Benden izin aldın mı? Bak bu süpermarket benim marketim olur. İzin aldığını hatırlamıyorum. İnşallah izin almışsındır. Bir tane hot dog'unu alayım senin. Lan aa, çalışanlarımız varmış. Oo tamam. <laughs> Bunu Suriye'den getirttirdim arkadaşlar. beş T L yanında çalışıyor. Oy. Sen nereden çıktın lan önünde? No muz. Muz istiyor piç. Götüne mi sokacağım muz abicim? Dükkanda sanki çok bir şey var, bir de gelmiş muz istiyor benden. No kurabiye. No yarrak. Kutuyu aldık şimdi. Bu anlamadım ne oldu ama hazır ürünler var burada. Buraya dizelim arkadaşlar. Ketçap galiba bu. Diz şuraya. Ver şunu da. Abicim yeni yeni ketçaplarımız geldi. Bırak şu kutuyu ya. Oh be, sonunda bitti. Tam bir tane daha sos sattık arkadaşlar. Bu neymiş? Çocuk bezi. Çocuklarınızın götünü korumak mı istiyorsunuz? Alın, dünyanın en güzel bezleri geldi. Çocuğunuz iki litre çiş yapsa bile hiçbir zaman suyu sızdırmaz. Şuraya da katalım be. Tamamdır, çocuk bezlerimiz var, soslarımız var. Daha ne olsun birader? Çocuk bezi on beş dolar mı lan? Yani çocuk bezi on beş dolar olur mu lan? Daha pahalı olması lazım anlatayım. Ha burası Tür- Türkiye değildi değil mi? Unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Bunların ne olduğunu anlamadım. Şu an diziyorum ama bok bokan diziyorum yani. Bu ne lan? Anlamadım ama. Tamamdır. Tamam, buradaki bütün şeyleri dizdik. Bu adama bir isim bulalım ya. Bunun adı Davaro arkadaşlar. Baksana tam bir davar tipi var. Suriye'den kaçtı arkadaşlar zaten, Davaro ismi tam ona göre. Burası neresiymiş? Uy, burada da ürünlerimiz varmış lan bizim. Bu ne? Tuzluk. Ne tuzlu lan, bu ne ya? Arkadaşlar bir bok anlamadım ben sattığımızda ama dizelim bunları da buraya.
Ne önüme geçiyorsun lan piç? Ben burada işimi yapıyorum. Çamaşır deterjanı satılmış on iki dolar. No pirinç. Abicim pirinç yeme, deterjan ye. <laughs> Deterjanımız var yani. Allah Allah. Daha yeni açıyorum abi. Her şeyi bulamayabiliyorsunuz. Sen ne istiyorsun? Bak burada olan bir şey iste ya. Kördeyiz. Aferin bak sos istiyor adam. Huy, sosumuz bir tane kalmış ya. Bu ne lan? Suf, soft tener. O ne lan satayım? Bir piç yoruldu. İdrarımız gelmiş arkadaşlar bir de ya biraz. Bu ne lan? Şunu şuraya dizeceğim arkadaşlar. Ha bu da galiba çamaşır deterjanı. Vanilyalı dondurma. Abicim bak sana bir şey verirdim de dondurma onu yalardı, tövbe estağfurullah. Oha bizim envanterde yatak falan varmış, laptop. Bu ne, val ne anasını satayım. Kapı, tuvalet var. Tamamdır arkadaşlar. Ben de eve o kadar boş kalacak zannediyordum salak gibi. Eve gidelim bir şunları dizelim ya. Davaro ağzına sıçayım senin. Düzgün lan çalış lan. O kadar seni Suriye'den getirttirdim. Yatağı buraya katamıyoruz mu ya? Ha katamıyormuşuz. Ben diyecektim dükkanda yatayım, eve gitmeyeyim. Abicim hadi dükkanımız kapandı abicim hadi. Davaro ağzına sıçayım, çıkma lan buradan. Bak bu dükkan ikimizin ha, dükkanı bırakıp kaçmayasın. Gerçi siz kaçmaya alışkınsınız ama bilmiyorum artık. Abicim ben evime gidiyorum. Işıklarımızı da açalım arkadaşlar. Heh. Yolları ezberledik mi arkadaşlar? Kolay kolay gidip gelebiliriz. Burası neymiş lan? Haydır oğlum sen market mi açtın lan bizim yanımızda? Aa arabacıymış. Buradan yağ falan alıyoruz galiba. Kolay gelsin usta. Bu yukarı ne diyorsun lan? Vermiyorum para mara. Ya bu araba durmuyor ya. Gerizekalı gibi araba. Biz soldan gelmiştik değil mi? Aynen. Aa, uf araba hızlı gidiyor ha. Karıcığım ben geldim. Evimize yatak getirdim. Dur. Ağzına sıçayım sen ya. Şu evimize yatakları katalım. Kapıyı da açık bırakmışız. Hırsızlar bizi sikmemiş iyi. Şimdi burası salon arkadaşlar. Ben yukarıya kuracağım her şeyi. Siktir salonun ortasına sıçacağım anasını satayım. Bana ne? Şimdi ver tuvaleti abicim. Tuvalet. Ben böyle kapının karşısına tuvalet kaçacağım ha. Oh mis mis. İşe bakayım bir nasıl işiyor. Oh! Büllüğümüzü işlettirdik arkadaşlar. Tamam bu güzel oldu arkadaşlar. Böyle kapıya doğru sıçıyoruz. Karşı komşu bizi izledi ama olsun arkadaşlar. Başka ne kaldı? Kapı var burada, bed, yatak. Arkadaşlar ben yukarıya çıkmakla uğraşmayacağım her seferinde. O yüzden buraya kaçacağım yatağımı. Burada da yatabilirim. Başka kaçacağım ne var? Laptop. Bu rafı dükkana katarız. Bir de masa katalım. Şöyle masayı da yatağın yanına kaçacağım. Laptopu da buraya katayım arkadaşlar. Oo, direkt yataktan kalkınca burada bir şeyler izleyebilirim arkadaşlar. Tamam diğerleri door kaldı. Kapı kaldı, var kaldı. Bunları galiba dükkana kaçacağız arkadaşlar. Tamamdır ya. Akşam olmak üzere zaten. Saat dokuz hala hava kararmamış. Komşucuğum benim büllüğümü gördün ama olsun artık. Kapat abicim. Aa dışarıda kaldım. Aa! Açsana abicim kapıyı ha. Abicim ben uyuyorum. Birinci günümüz güzel geçti arkadaşlar. Dükkanı dizdik. Başka bir bok yemedik anasını satayım. Bir de tuvalete falan kattık işte. Oha uyuduk uyandık yukarıda uyandık lan, nasıl oldu? Ben aşağıda uyudum piç. Yüzümüzü yıkayabiliyoruz mu? Yıkayamıyoruz. Neyse arkadaşlar. İkinci günümüze başlıyoruz. Tuvaletimiz yüzde üç var. Olsun işleyelim biz yine.
Vıy, karşı komşunun kapısını açmayı unuttuk ya. Ne güzel bizi izleyecekti. Neyse yarın izler artık. Araba? Dediğim arabam çalındı var ya. Uf, altıma sıçıyordum. Araba yerine gidiyormuş demek. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada acıkmışız arkadaşlar biraz. O hot dogçudan hot dog yiyelim. Aa, burada hamburgerci var lan. Ne hot dog, hamburger yiyeceğim ben satayım. Ya senin ben ağzına sıçayım araba gibi nereye kadar gidiyor ya. Bıraksam gidecek daha uçacak anasını satayım piç. Dur. Durmuyor ya. Selamünaleyküm. Bu müzik ne burada? Kolay gelsin abi. Ben e, hangi menüden yemek istiyorum? Bir numaradan yiyeceğim de abi ben. Ver bakayım bana. Pizza mı, hamburger mi, kızartma mı? Hamburger yiyeceğim ben. Heh. Oh yedim. Ellerine sağlık da abicim, ellerini niye oraya götürüyorsun ya? Yemek yiyorum bak midem bulandı piç ya. Kolay gelsin. Bir gün manitamla da geleceğim buraya. Hadi bay bay. Müziği de değiştir oradan, çakal makal aç. Tamam ya, hak gidiyoruz arkadaşlar. Banka hesabınız hesabından kesildi. İşçi maaşı elli, kredi ödemesi sıfır. Vıy. O Suriyeli'ye gerçekten az para veriyormuşuz lan. elli dolar satayım. Dur yanlış gidiyoruz. Bak arkadaşlar dükkanın yolunu ezberledim. Gerçi harita bir büyük, bir sürü şey var da. Davaro. Ha, kaçmamış bari. A, bak birader az önce yemek yedim ama. Ya arkadaşlar ya bu bölüm daha uzun olacaktı var ya. Bu piç kamera kapanmış. Şarjı bitmiş arkadaşlar. iki üç dakikasını görmediniz oyunun. İyi bari hemen fark ettim de eşek gibi konuşmadım kendi kendime. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Çünkü kameranın şarjı çok az, kapanabilir her an. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere. Bunun artık ikinci bölümünde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Aşağıda kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.